Derbiye dair biraz konuşalım istiyorum. Ee, Serhan Türk de burada hazır. Galatasaray'a dair de mutlaka elinde e, bizim, bizimle paylaşacağı e, doneler olacaktır. Özellikle Davinson Sanchez'in, Hakim Ziyech'in durumları merak ediliyor Serhan Türk.
Kesinlikle.
Hı hı. Sence Davinson Sanchez derbide on bir başlayacak mı? Galatasaray on biri için nasıl bir öngörün var?
Şimdi şunu söyleyelim. Ee, Ziyech'in bir sakatlığı söz konusu değil. Ziyech hazır diyebiliriz. Ee, Ziyech'le ilgili bilgiler çok fazla gerçeği yansıtmıyor. Eğer Okan Hoca on birde forma şansı verirse yarın Hakim Ziyech'i göreceğiz. Davinson Sanchez'te bir belirsizlik var. Ee, antrenmanlara çıkmadı. Takım antrenmanlarına yapmadı. Bireysel antrenmanlarına gerçekleştirdi. Bugün son bir antrenman var. Son bir antrenmanda Okan Hoca ile son durumu paylaşacaklar. Ve ona göre Okan Hoca planlamasını yapacak. Davinson Sanchez bu senenin en iyi transferi olarak söyleyebiliriz. Kağıt anlamında muhteşem transferdi. Ama sahada tutan anlamında Davinson Sanchez tam anlamıyla görevini yaptı. Oradaki ideal Nelson'un da formasını aldı diyebiliriz. Ama biliyorsun bir kas sakatlığı gerçekleştirdi ve beklenen daha erken geldi. Ve tam anlamıyla da iyileşmedi diyebiliriz. Kopenhag karşılaşmasında oyun geri oyunu aldı Okan Hoca ama Karagümrük karşılaşmasında bunu görmedik. Bugün için şunu söyleyebiliriz. Okan Hoca'nın kafasındaki ideal on bire nasıl yapacağını netleştirmemiz lazım. iki üç tane formül var. Hatta sürpriz olabilir. Biliyorsun geçen sene formda olan Icardi'nin yerine Barış Alper Yılmaz'ı koydu ve Icardi sakatlıktan çıkmıştı. Ve e, Torreira e, ki şu an muhteşem transfer diyebiliriz. Galatasaray'ı sırtlayan biyonik adam diyebiliriz. Torreira'nın yerine de Berkan Kutlu'yu kullanmıştı Okan Hoca. Ve üç sıfırlık net bir galibiyet almıştı deplasmanda. Okan Hoca'nın sürprizler olmasını bekliyorum özellikle yarın on bir e, anlamında. Hatta daha değişik bir planlamayla gitmesini öngörüyorum. Ama şunu söyleyebiliriz. Ee, orada nasıl bir on bir çıkacak dersek Okan Hoca şunu düşünüyor. Hazır olan Nelson'u mu alayım yoksa tam hazır olmayan Davinson Sanchez'le mi başlayayım ikilemi var. Ben yine iki üç tane alternatif üzerinden gidersek bir tane alternatif, yani düşük bir alternatif olarak söyleyebilirim. Üçlü defansta çıkabilir Okan Hoca. Üçlü defanstan, defanstan kastım Abdülkerim, Davinson Sanchez, Nelson. Ee, ve e, sağda Sacha Boey, solda Barış Alper Yılmaz. Orada e, kanatları e, orada kanatları kullanabilir.
Ortada Kaan Torreira.
Ama e, diğer alternatiflere gelirsek, dörtlü yere gelirsek Davinson Sanchez'le başlamasını e, öngörüyorum. Ama son dakikada Nelson denklemine girebilir. Öyle bir durum söz konusu. Yani orada kafa karışıklıkları var.
Ee, ama e, mesela benim on birime gelirsek ben şöyle bir on birle çıkmasını e, isterim Okan Hoca'nın. E, sağda Sacha Boey, Davinson Sanchez.
Çıkacağını düşündüğün on bir mi, çıkması gerektiğine inandığın on bir mi?
Benim benim gerektiğine inandığım on bir diye söylerim. Sağda Sacha Boey, de stoper tandeminde Davinson Sanchez, Abdülkerim. Sol bekte e, Kazımcan Karataş. Orta ikili Torreira e, ve Kaan Ayhan. Sağda Barış Alper Yılmaz, ortada Mertens, on numara mevkisinde Mertens, solda e, Kerem Aktürkoğlu, forvette Icardi. Daha benim kafama yatıyor ama Galatasaray burada dirençli bir on bir çıkarmak istiyor. Çünkü iki takımın da doksan dakikalık tempoları var. İki takım da ön alan baskısını iyi yapıyor. İki takım da ön alan baskısından daha fazla gole sahip oyunculara sahip. Bu açıdan e, çok fazla pozisyon vermeyip çok fazla da orta alanını e, boş bırakmak isteyen de bir, istemeyen de bir Galatasaray var. İşte avantajlarına gelirsek Galatasaray'ın e, tabii ki Fred'in olmayışı Fenerbahçe için dezavantaj kadar Galatasaray için de avantaj olarak görebiliriz. Ama ben e, Okan Hoca'nın bir sürpriz yapacağını bekliyorum. Özellikle on bir olarak. Bu akşamki antrenmanda belirleyici olacak. Akşam antrenmandan sonra daha net bilgiler alabiliriz ama Davinson Sanchez için şunu söyleyebiliriz. Son dakikaya, son güne kadar antrenmanlara katılmadı. Bireysel antrenmanlarını yaptı. Eğer Okan Hoca bugün takım halindeki son taktik antrenmanı Davinson'u alırsa, Davinson yarınki on birde bizim için yol belirleyici olacak. Hakim Ziyech'in oynaması için de bir sıkıntılı bir durum söz konusu değil.
Selahattin Kınalı, beklentin ne mücadeleden? Fred'in yokluğunun maçın gidişatına çok fazla tesir edeceğini düşünüyor musun?
Şöyle net bir giriş yapayım, bir ara vereyim, tekrar döneyim. Bu sezon Galatasaray Fenerbahçe maçlarında her iki takım da birer galibiyet alacak. Onu söyleyeyim. Bu arada bizden önceki yayında
En az üç maç var bu arada.
Ama üç tane maç var ama.
yok, ligden bahsediyorum.
He.
Ee, bu yayın öncesinde Kemal abiyle Ender'in programını izlemiş Sadi abi, Sadi Tekelioğlu diyor ki, Kemal abi demiş ki ortadan bölünen ilk kupa e, Beşiktaş, Fenerbahçe Galatasaray Adnan Menderes kupasıdır.
Süper
Berabere bitince ortadan bölmüşler. Evet doğru. Fakat tek değil dedi Sadi abi. Hatırlatı. Kemal abi bilir diyor. Ben hatırlatayım.
Basketbolda var.
Hayır hayır. E, Trabzon
Lig kupası.
Basketbolda da var bu arada.
Türkiye Amatör Futbol Şampiyonası'nda Trabzon İdman Hoca ile Hava Gücü karşılaştılar finalde. üç maçta berabere bitince o kupayı da ikiye böldüler diyor. O kupada e, o yarım kupa da Trabzonspor'un müzesindedir abi. Diğer yarısı da Hava Gücü'nde. E, gelelim şeye. Ben e, Davinson Sanchez dışında Galatasaray'da e, Fred varmış evet.
Basketbolda da bu arada elli dört elli beş sezonda Galatasaray ve Moda Spor'a ortadan bölünerek verilen kupa var.
He. Moda Spor yerinde eller esiyor değil mi şimdi?
Evet.
Yelken oldu.
Davinson Sanchez'le Fred'in yoklukları iki takım için de e, çok önemli yokluklar. Ama ben e, oyuncular üzerinden gitmeyi e, gitmektense genel kanımı söylüyorum. E, bu maç bu maçı Fenerbahçe kazanır bana göre öyle geliyor. Ya da yani Galatasaray'da kazanabilir. Fakat o zaman da rövanşı Fenerbahçe kazanacaktır. Yani ligde her iki takım da birer galibiyet alacak.
Niye illaki birinin mi kazanması <laughs> lazım? Öyle bak artık da gidersen.
Efendim?
Birinin mi kazanması lazım illaki?
Bence biri kazanacak. Evet, onu söylüyorum. Yani berabere bitmez demek istiyorum. İki maçı da biri kazanacak. Ee, Fred'in yokluğu büyük bir sıkıntı Fenerbahçe için. Oyun aklı eksiliyor. Ama oyun aklı eksilirken de Crespo ile e, fiziksel gücü artıyor. Çünkü karşı tarafın fizik gücü senden daha iyi. Torreira, Kaan. Onlara karşı Crespo, İsmail eşit bir şeyden bahsedebiliriz. Ee, ama Davinson Sanchez'in yokluğu Nelson'la dolası değil. Yani Davinson Sanchez, Serhan'a katılıyorum. Ligin bu sene Galatasaray'ın en iyi transferi.
Oynayabilir diyor bu arada Serhan Türk ama göreceğiz tabii.
Oynarsa, oynarsa
Taktik anlamında şu an için yani bir de taktikler var biliyorsun. Maç taktikleri var.
Evet.
Ona göre planlama yapılıyor. Ama yani her şey olabilir. Mesela ben orta saha için, Fenerbahçe için şöyle yaparsa belki daha iyi olabilir. Son günlerde çıkış yakalayan ve sakatlığını tam anlamıyla atlatma aşamasında olan Cengiz'in İrfan Can'ın yerine olduğu, İrfan Can'ın e, Fred'in yerinde olduğu bir formül de olabilir diye düşünüyorum.
evet makul aslında.
Yani
Doğru diyor Serhan ama zannetmiyorum öyle yapacağını. Çünkü Crespo'da da bir yukarıya çıkış var. Eski haline büründü.
işte Fred... Hı hı.
E, İsmail'le o ikili, ikili e, çapa diyoruz ya moda olarak. Eski moda gerçi biraz demode oldu. E, o orta sahayı tutabilir. Yani Torreira Kaan'a karşı İsmail Crespo iyi bir ikili olabilir. Yani o Fred'in yokluğu avantaja bile dönüşebilir.
Stoper'de kim oynayacak o da önemli.
Takım direncini artırma anlamında ama yaratıcılık anlamında da Fred'in yokluğu eksilme demek. Ha belki senin dediğin gibi olursa mesela Cengiz son maçta o topu alışı, dönüşü, vuruşu birinci sınıf. Ama onun dışında da çok fazla görünmedi oyunda. Yani asist yani çok zor bir asist değildi. Hazır bir Cengiz olursa İrfan Can'ı oraya alabilir ama onu mu- muhtemelen Serhan e, oyunun gidişatına göre yapar hoca. Başlangıç kadrosu olarak onu kurmaz. Yani başlangıç doğal olarak Samet'i koyacak. Çünkü Serdar Aziz Serdar Aziz dedik dedik e, hala iyi bir stoper olduğunu düşünüyorum ama artık iyi bir stoper olduğunu düşünüyor duma dönüştüm ben.
Ama Samet'ten daha iyi diyemez miyiz?
Çok hatalar yaptı.
Yani tecrübe anlamında, tecrübe anlamında özellikle bu derbi maçlarındaki tecrübesi açısından ben iki tane oyuncunun daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum.
Biraz da yaşlandı.
Biri Crespo, ikisi Serdar Aziz'in özellikle derbi maçları karnelerinin daha farklı olduğunu düşünenlerdenim ben.
Ben de Galatasaray olsam Serdar Aziz oynasın isterdim gibi geldi bana. <laughs> Serdar Aziz çok e, geriye gitmiş, toparlayamamış. Şu yedikleri iki golde
Ben Icardi olsam Oosterwolde'yi de tercih edebilirim.
o da olabilir.
Tabii tabii.
Ya bu arada Samet, Serdar, Oosterwolde yani üçü de e, çok sanki güven telkin eden oyuncular değil.
Davinson Sanchez değiller yani.
Değiller,
Evet.
Hiçbiri değil. Evet ama
değiller, değiller, değiller ve çabuk penaltı yapabilecek bir özelliğe de sahip oyuncular.